Merhaba, ben Rengarenk Memleketim Projesi ortak üyesi Canan Aslan. LearningApps uygulaması üzerinden eşleştirme oyunu, gruplara doğru eşleştirme, kelime yığını, eşini bul, yapboz gibi oyunları oluşturmayı göstereceğim. Oluşturduğunuz uygulamaları kaydedebilmeniz için öncelikle sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Google'a LearningApps yazıyoruz. Burada çıkan ilk sayfaya tıklıyoruz. Girişe tıklıyoruz. Burada benim hesabım var ama ben yeni bir hesap oluştur diyorum. Siz de kayıt olurken yeni bir hesap oluştura tıklayacaksınız. Bir kullanıcı adı belirliyoruz. Kullandığımız e-posta adresini yazıyoruz. Belirlediğimiz bir şifre ve şifreyi tekrar girerek burada üç tane onay kutusundan üsttekini seçmeniz yeterli. Diğer ikisini seçmenize gerek yok. Ve buraya da yanda gördüğünüz güvenlik kodunu yazarak hesap oluştura tıklıyoruz. Hesap oluştura tıkladıktan sonra sisteme giriş yapmış olacağız. Kendi hesabımla giriş yapıyorum. Karşınıza bu şekilde profili düzenle diye bir seçenek çıkarsa bu tercihe bağlıdır. Bunları doldurmak zorunda değilsiniz. Diyaloğu artık göstermeye tıkladığınızda giriş yapmış oluyorsunuz. Projemizde bu haftanın konusu olan yöresel yemekler ile ilgili LearningApps uygulaması üzerinden öğrencilerimiz kendi çalışmalarını kolay bir şekilde oluşturabilecek. Çünkü kullanımı gerçekten kolay. Ee, çalışmalarınızı yapmaya başlamadan önce dili Türkçe seçmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi burada uygulamayı oluştura tıkladığımızda oluşturabileceğimiz burada uygulamaları görmekteyiz. Ben hepsinden bahsetmeyeceğim. Ee, siz hepsinden e, oyunlar oluşturabiliyorsunuz. Bütün uygulamaları burada kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Ee, burada ben bugün eşleştirme oyunu, gruplara doğru eşleştirme, daha sonra kelime yığını, eşini bul ve gruplu yapbozdan bahsedeceğim. Ama dediğim gibi diğer uygulamalarda da siz kendiniz oluşturabilirsiniz. Rahatlıkla hepsinin kullanımı çok kolay. Peki uygulama oluştura tıkladıktan sonra karşımıza gelen uygulamalardan eşleştirme oyunuyla başlayalım. Eşleştirme oyununa tıkladıktan sonra bu hepsi için geçerli. Hangisini seçerseniz seçin. Açtıktan sonra sürekli yeni bir uygulama oluştura tıklayacaksınız. Örneğin bakın burada gruplara doğru eşleştirmeyi seçelim. Yine karşımıza bir ekran geldi. Ama biz neyi seçeceğiz? Yeni bir uygulama oluşturu seçeceğiz.
Eşleştirme oyununa geldim. Yeni bir uygulama oluştura tıklıyorum. Buraya başlığınızı yazıyorsunuz. Açıklama metni yazmak zorunda değiliz, değilsiniz. Ee, ama başlığınızı yazarsanız oluşturduğunuz uygulamalar arasında aradığınızı rahatlıkla bulabilirsiniz. Eşleştirmelerde e, neyi eşleştirmek istediğiniz önemli. İki kelimeyi mi eşleştireceksiniz, iki resmi mi, yoksa bir kelimeyle bir resmi mi eşleştireceksiniz? E, bu önemli. Örneğin bir metin yazalım buraya. Yaprak sarma yazdım. Resim yüklemek istiyorsam yaprak sarmayı kendi resmiyle eşleştireceğim. Resme tıklıyorum. Buradan resmi buraya çek veya buraya tıkla. Tıklıyorum resmi seçmek için. Yaprak sarmanın yaprak sarmanın fotoğrafını seçiyorum. Fotoğraf yükleniyor. Yüklendi. Şu an ben bunları eşleştirdim. Yazıyla görseli eşleştirdim. Ee, başka çiftler oluşturmak istiyorsanız başka parçalar ilavede tıklıyorsunuz. Bunlardan istediğin kadar ilave edebiliyorsunuz. Ben tek tek bunlara yükleme yapmayacağım. Benim öncesinde oluşturduğum e, uygulamalar var. Bunları gösterdikten sonra direkt, direkt o uygulamalar üzerinden anlatıma devam edeceğim. Burada geri dönüt var. Bu geri dönütü istediğinizi yazabiliyorsunuz. Yardımcı notlar var ama ben bunları doldurmadım. Yaptıktan sonra, uygulamanızı tamamladıktan sonra, çiftlerinizi eşleştirdikten sonra tamamla ve ön izlemeyi göstere tıklıyoruz. Şu an uygulamamız tamamlandı. Tabii biz burada sadece bir tane kullandık. Ben esas kendi oluşturduğum e, uygulamayı göstereceğim biraz sonra. Burada yaprak sarmayı ne yapıyorsun? Görseliyle eşleştiriyorsun. Yanlış olduğunu düşünüyorsan üstüne tekrar tıkladığın zaman ayrılıyor zaten. Peki eşleştirdin, doğru olduğundan eminsen buraya tıklıyorsun. Geri dönüt hemen karşımıza geldi. Yeniden düzenleye tıklarsanız uygulamaya eklemeler ve çıkarmalar yapmaya devam edebiliyorsunuz veya uygulamayı kaydede tıklıyoruz. Eğer uygulamamız bittiyse uygulamayı kaydet diyoruz. Uygulamayı kaydet dediğimizde karşımıza bazı linkler gelecek. Bakın, eğer üstteki linki birileriyle paylaşırsanız paylaştığınız kişi buradaki bütün ekranı görür. Ama alttaki ekranı paylaşırsanız sadece oluşturduğunuz oyunu görecektir. O yüzden ikinci link paylaşmanız daha iyi olur. Çünkü burada direkt oyun karşılarına çıkacak ve oyunu oynamaya başlayacaklar. Uygulamayı gözden geçirerek düzenlemeler yapabiliyorsunuz yine.
Peki daha önceden oluşturduğumuz uygulamaları nasıl görebiliriz? Bakın şurada uygulamalarıma tıkladığınız zaman daha önceden oluşturduğumuz uygulamaları göreceğiz. Bakın bunları ben biraz önce oluşturduğum uygulamalar. Şu alttakiler de daha önceden oluşturduğum uygulamalar. Bunlara tıkladığım zaman örneğin tatlar ve yemekler eşleştirme oyununu açalım. Bakın burada uygulamayı gözden geçirebilip düzenleyebiliyorum. Link paylaşımı yapabiliyorum. Bunların kimin çözmesini, kimin oynamasını istiyorsam onlara link paylaşımı yapıyorum. Dediğim gibi ikinci linki gönderirseniz daha iyi olacaktır. Bakın bu şekilde uygulamamızı eşleştirebiliyoruz. Fırın kebabı, arabaşı çorbası, revani, etli ekmek, yaprak sarma şurada, kabak tatlısı, bamya çorbası. Hepsini eşleştirdim. Kontrol ediyorum. Doğru. Hatta yanlış eşleştirmeler yapalım. Şu şekilde bamya çorbası, arabaşı çorbası diyelim. Fırın kebabı. Bakın üç tane yanlış eşleştirme yaptım şimdi. Kontrol ediyorum. üçün yanlış olduğunu söylüyor. Sen bunu düzeltmek için ne yapıyorsun? Hemen ayırıyorsun ve düzeltmelerini yapıyorsun. Peki tekrar uygulamalarıma tıkladım. Gruplara doğru eşleştirme oyunumuza bakalım. Burada da karşımıza çıkan görselleri veya yazıları doğru gruba eşleştireceğiz. Tarhana çorbasını yemeğe aldım. Kadayıf tatlısını tatlıya aldım. Mantı, katmeri tatlıya aldım. Kabak tatlısı, arabaşı çorbasını yemeğe aldım. Revani, bamya çorbası, fırın kebabı, fırın sütlaç, yaprak sarma, etli ekmek, höşmerim. Bitti. Doğruluğundan eminsem şurada kaydede tıklıyorum. Evet, doğru çözümü buldun diye dönüt geldi. Yine bunun link paylaşımını yapabiliyoruz. Tekrar uygulamalarıma tıkladım. Bakın buradan kelime yığınına tıklıyorum. Daha önceden oluşturduğum bir kelime yığını. Burada tekrar hepsini bulmaya çalışmayacağım. Uygulamalarıma geldim. Eşini bula tıklıyorum. Bakın burada benim oluşturduğum daha önceden eşini bul oyunu şu şekilde eşini bulabiliyorsunuz. Şöyle. Tekrar uygulamalarıma gelelim. Gruplu yapboz. Bakalım. Biraz önce yaptığım gibi tatlılar ve yemek eşleştirmesi. Tatlıları hemen seçelim hızlı hızlı.
Yemekleri seçelim. Doğru cevaplar verdikçe biz görselimizi görmeye başladık. Bu şekilde uygulamalarımızı oluşturabiliyoruz. Dediğim gibi burada uygulama oluştura tıkladığınız zaman daha farklı uygulamalar oluşturabiliyorsunuz. Hepsini deneyebilirsiniz. Ana sayfaya geliyorum. Dediğim gibi burada uygulamaları yapmaya başlamadan önce dili Türkçe seçmeyi unutmayalım lütfen. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Çalışmalarınızı bekliyoruz. Başarılar diliyorum hepinize.